Bugün saat 15:30'da açıklanacak tüketici enflasyonu öncesi Amerikan vadelilerinde yatay bir seyirle güne başlıyoruz. Teknoloji hisselerinde kar satışı devam ediyor. Altın, demir-çelik ve enerji hisseleri piyasaya göre daha güçlü. IMF 2023 ve 2024 küresel büyüme tahminlerini sınırlı aşağı çekerek %2,8 ve %3 olarak açıkladı. Önümüzdeki 5 yıl için büyüme tahmini %3 ile son 30 yılın en düşük seviyesinde. Amerika çekirdek enflasyonunun aylık %0,4, yıllık %5,6 artması bekleniyor. Veride aşağı veya yukarı yönlü anlamlı sapma, Fed beklentilerini değiştirerek hisse ve tahvil piyasalarında oynaklık yaratabilir. Borsa İstanbul dünyadan bağımsız yükselişini sürdürüyor. Sanayi hisseleri kar satışlarıyla gerilerken son dönemde geride kalan bankalar güçleniyor. Piyasa ilk çeyrek karlarının korkulduğu kadar düşük olmayacağını fiyatlıyor. Amerika verisi öncesi Borsa İstanbul'da yatay pozitif bir açılış bekliyoruz. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 5090 ve 5150. İlk çeyrek kar tahminleri üzerinde çalışmaya devam ediyoruz. İlk izlenimlerimiz Doğuş Otomotiv, Ford Otosan, Pegasus ve Türk Traktör'ün karlılığı güçlü olacak. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Anadolu Grubu Holding, Anadolu Efes, Enka, Koç Holding ve Yapı Kredi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.